Azerbaycan, Ermenistan'dan açılan ateş sonucu sınırda nöbet tutan Azerbaycan askerinin yaralanması üzerine kısas operasyonu düzenledi. Askerlere ateş açılan mevzilerin imha edildiği açıklandı.
Azerbaycan Ermenistan'a kısas operasyonu başlattı. Ermenistan tarafından açılan ateşte bir Azerbaycan askeri yaralanmıştı. Azerbaycan bu saldırı üzerine Ermenistan'a kısas operasyonu düzenledi. Açıklamada Azerbaycan askerlerine ateş açılan mevzinin tamamen imha edildiği belirtildi. Olayın sorumluluğunun Ermenistan'ın askeri ve siyasi yönetiminde olduğu kaydedildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamadaysa ilk belirlemelere göre olayda iki askerin öldüğü belirtildi.